Arkadaşlar merhaba. Dün Milli Eğitim Bakanı bir televizyon kanalında canlı yayına çıktı. Kübra Par bu arkadaşın sorularını cevaplamış oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar, dünkü yayını tabii ben de izledim. Sizler de takip etmişsinizdir. Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu açıklamalarla ilgili. Burada önce şunu söylemek isterim. Müfredatla ilgili yarın askıya, yani görücüye çıkacağı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanmış oldu. Yeni müfredat 2024-25 eğitim öğretim döneminden itibaren uygulamaya konulacak. 1. 5. ve 9. sınıflarda uygulamaya konulacak olan müfredatla ilgili yarın açıklama yapılacak. Daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı sitesine bunu koyacak. Askıya çıkmış olacak onların tabiriyle. Ve ondan sonraki süreçte de ilgili kişilerin, yani bu eğitim sektörünün, eğitim işinin içerisinde bulunan paydaşların fikirleri alınacak. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklama bu. Ama şimdi asıl takıldığımız dünden beri bizim bazı konular var. Öncelikli olarak öğretmen atamalarıyla alakalı. Şimdi Sayın Bakan daha önce Aralık ayı içerisinde yapmış olduğu Aralık veya Ocak yanlış olmasın, yapmış olduğu açıklamada hani biz Ekim ayı diye ilan ettik. Ekim ayından itibaren biz atama takvimini paylaşacağız şeklinde söyledi. Biz bunu söylemiştik ama deprem dolayısıyla hani burada bir aksaklık yaşandı dedi Sayın Milli Eğitim Bakanı daha önceki açıklamasında. Dün yapmış olduğu açıklamada ise başka bir şey söyledi. Dedi ki hani 68 binlik bir atamayı biz eğer seçimden önceki dönemde yapmış olsaydık seçim malzemesi olarak kullanılmış olacaktı. Dolayısıyla biz bunu yapmak istemedik. Hani seçim malzemesi olarak değerlendirmek istemedik. Sayın Cumhurbaşkanımız da böyle olmasını istemedi. Bu yüzden seçimden sonraya bıraktık dedi. Şimdi bunun bir defa altı boş. Neden boş olduğunu söyleyeyim. Diğer bakanlıkların her biri atamalarını yaparken o zaman seçim malzemesi yapmış oldular. Diğer bakanlıklar ki bunun içerisinde en başta Sağlık Bakanlığı geliyor. Sağlık Bakanlığı bunu seçim malzemesi olarak yaptı madem sizin söylediğinize göre. Sağlık Bakanlığı bunu seçim malzemesi yaptıysa siz de yapmış olsaydınız öyleyse. Sağlık Bakanlığı şu tarihte atama yapacağım diyor ve yapıyor da Milli Eğitim Bakanlığı'na gelince mi seçim malzemesi olarak bu ortaya çıkmış oluyor? Bir defa çok bu altı dolu bir ifade, açıklama değildi. Önce onu söyleyelim. İkincisi, biz 68 binlik bir açıktan, 68 binlik bir hani öğretmen ihtiyacından bahsettik. Lakin diyor, eğer biz bu yıl diyor 68 binlik bir atama yaparsak önümüzdeki yıla atama sayısı çok az kalacak diyor. Bu ne demek? Yani önümüzdeki yıl sadece emekli sayısı kadar. İşte 15 olur, 20 bin olur. Sadece o kadarlık bir atama yapabiliriz diyor. Bu yüzden önümüzdeki yılda düşünerek, yani 2024 sınavına giren öğretmenleri de düşünerekten önümüzdeki yıl atama sayısının da hani Düşük bir seviyede olmasını engellemek adına biz bunun bir kısmını yapacağız diyor. Ne demek şimdi bu bir kısmı? 68 bin ihtiyaçtan herhalde önümüzdeki yıla 40 binini bırakıp 28 binini bu yıl atamayacaklardır herhalde. Ben böyle tahmin ediyorum ve böyle yorumlamak istiyorum bunu. Bu sene en kötü ihtimalle 30 bin üzerinde 35 bin 40 binlik bir atama olsun ki önümüzdeki yıla buradan 28 binlik bir atama ihtiyacı ortaya çıksın. Ondan sonraki emeklerle birlikte de bu sayı yine 2025 döneminde de 40 binli sayılara ulaşmış olsun. O zaman ben bunu bu şekilde yorumlamak istiyorum ve atama sayısının da böyle bahsedildiği gibi 15-20 binlerde olmasını asla istemiyorum. Bunu zaten bütün öğretmenlerimiz de istemiyor arkadaşlar. Atama sayısıyla ilgili Sayın Bakan'ın açıklaması buydu. Ama burada en garabet açıklama, yani en gerçekten öğretmenleri kızdıran da öğretmenlerin tepkisine de yol açan açıklama mülakatla ilgili açıklamaydı. Şimdi mülakat konusu gündeme geldiğinde oradaki muhabir soruyor, yani oradaki moderatör soruyor. Sayın Bakan da bahsediyor. Şimdi diyor ki burada diyor ÖABT sınavı yapıyoruz biz diyor. ÖABT sınavı yapmış olduğumuz 18 tane branş var diyor. Ama bizim diyor atama yapmış olduğumuz 120 tane branş var diyor. Dolayısıyla bunun yaklaşık 112 tanesine biz ÖABT yapmıyoruz diyor. Ancak burada gözden kaçan bir defa şu. Oradaki ÖABT yapılan 18 branştan sınava giren öğretmen sayısı 400 binin üzerinde. ÖABT yapılmayan oradaki 112 tane branştan sınava giren öğretmen sayısı 100 binler düzeyinde. Şimdi dolayısıyla büyük bir çoğunluğa zaten ÖABT yapılmış oluyor. Oradaki 100 binlik bir sayı için buradaki komple öğretmenlere mülakat yapacağım diye düşünmek çok da akla mantıklı gelmiyor açıkçası. Diğer taraftan diyor ki ÖABT ortalamalar çok düşük diyor. Hatta bir branşı verdi. Dedik işte ortaöğretim matematik öğretmenliğinde ortalama 19 dedi. Şimdi ben dedi bu öğretmeni nasıl atayım? Oradaki moderatör hanımefendi diyor ki evet diyor ben ikna oldum zaten atamayın onu diyor. Ya kardeşim bilmiyorsanız bilene bir danışın. Sayın Milli Eğitim Bakanı da diyor ki ben diyor profesör olarak diyor başka bir üniversiteye geçsem orada da diyor bana işte ders anlatmamı istiyorlar diyor. Bir defa üniversitelerde öğretim görevlisi alınırken, akademisyen alınırken biraz daha böyle sizin orada bir hocanız varsa, bir tanıdığınız varsa bu şekilde geçiliyor. Zaten öyle her önüne giden, eğer çok arandık bir branş değilse her önüne giden zaten üniversitelerde akademisyen olamıyor. Ben yüksek lisansını yapmış birisiyim. Müracaat etsem de almıyorlar. Doktora için müracaat etsem yine almıyorlar. De ki doktoranı yaptın, senin için kadro açmıyorlar ya da işte açacaklarsa belli kriterler koyuyorlar. Şimdi üniversitelerde işlerin nasıl yürüdüğünü biz biliyoruz Sayın Bakan. O yüzden hani yok üniversitelerde de böyle vesaire de bunu anlatmayın. Akademik taraf bambaşka bir şey, öğretmen atama kısmı bambaşka bir şey.
Burada 19 netle atanan bir öğretmen zaten yok. Yani bunu bilmiyor mu Sayın Bakan? Şimdi 19 net ortalama yapmış olması demek 19 net yapan öğretmenin mi atandığı anlamına geliyor? Hayır. Peki bu tarafta ortalaması en düşük branşı 19 netli branşı söylüyoruz da diğer tarafta 75 tane sorunun içerisinde 67 tane 70 tane net yapan, ortalaması 55 olan, ortalaması 60 olan branşları niye söylemiyor Sayın Bakan? Bu branşları niye göz ardı ediyor? Ortalaması en yüksek olan branşlara baksın bir. Bu branşlarda da atama yok. Bu branşlar da bekliyorlar. Bu branşlar da mülakata tabi tutulacaklar. Yani kötü örnekle bir yola varamazsınız ki. Ayrıca dediğim gibi bak, ortaöğretim matematik öğretmenliğinden de olsa 19 net yapan bir arkadaş zaten atanmıyor. Burada da ortalaması 30-35'in üzerinde olan arkadaşlarımız zaten atanabiliyorlar. Yani bunları bilmesi lazım Sayın Bakan'ın. Yani bunlar sanki bir şeymiş gibi öğretmenlere anlatıyor olmak bu işin içerisinde olan insanları ikna etmiyor, inandırmıyor. Oradaki Kübra Hanım'ı inandırmış olabilir. Oradaki moderatörü inandırmış olabilir ki eğitimle öğretmen atamasıyla bir alakası olmadı zaten akşamki ifadelerinden belli oldu. Bu yüzden mülakat liyakatsızlıktır diyoruz. Mülakat torpildir diyoruz. Neden böyle diyoruz? Şimdi siz Türkiye'nin birçok yerinde komisyonlar kuracaksınız. Peki bu komisyonlarda kamera olacak. Peki yazılı olarak beyan olacak. Bu da peki. Not girdikten sonra bir daha o notta bir değişiklik olmayacak. Buna da peki. Peki de Sayın Bakan 30 tane komisyon oluşturulduğunda ben şahıs olarak bir tane komisyonda gitsem ve mülakata katılsam o 30 tane komisyonun hepsi bana aynı puanı verecek mi sizce? Alacaklar mı öğretmenler aynı puanları? Bunun bir mümkünatı yok. O yüzden orada söylenenin de bir anlamı yok zaten. Efendim işte biz bütün tedbirleri alıyoruz, başka bir şey. Mülakatın doğası gereği bazı arkadaşlar düşük puan aldı diyen de Sayın Bakan'ın kendisiydi. O zaman nereye hangisine inanacağız? Bunun ötesinde Sayın Cumhurbaşkanı seçimlerden önce verdiği söze ne oldu? Sayın Cumhurbaşkanı bunu belirtti. Biz görevin gerektirdiği zorunluluklar haricinde mülakatı kaldıracağız dedi. Biz o dönemde hiç şöyle düşünmedik. Öğretmenler için görevin gerektirdiği bir şarttır mülakat diye hiç düşünmedik. Görevin gerektirdiği şartlar olan meslekler olabilir. Buna hay hay buralarda mülakat yapılması düşünülebilir. Görevde yükselme ile ilgili konularda mülakatlar yapılabilir. Ama ilk atamada öğretmenler için mülakat yapmak doğrudan insanların aklına torpili getirmektedir. O yüzden burada hani mülakatla ilgili işte güzellemeler yapmanın, efendim biz bu şekilde yaparsak kimsenin hakkı yenmeyecek demenin hiç kimseyi ikna etmediğini Sayın Bakan'ın bilmesi lazım. Veya burada bu canlı yayınları düzenleyen televizyonlardaki moderatörlerin gerçekten bunu bilen insanlarla konuşması lazım. Veya bilen insanlara bununla ilgili sorular sorması lazım veya birazcık araştırması lazım. Hiçbir şeye bakmadan, hiçbir şey araştırmadan, bu öğretmen nasıl atanıyor demeden, bu öğretmen hangi sınavlara giriyor demeden, bu öğretmenler nasıl meşakkatli yollardan geçiyor demeden orada işte tamam evet böyle miydi? Ha o zaman zaten atamayın. O zaman zaten işte mülakat yapılsın.
Yani kime söylüyorsunuz? Ondan sonra öğretmenlerin buna tepki göstermesi de gayet normal. Öğretmenler mülakat konusunda kesin olarak karşı çıkmaktadır. Sayın Bakan'ın da bunu bilmesi lazım. Kübra Hanım'ın da bu videoyu mutlaka izlemesi gerekir diye düşünüyorum. Ve mutlaka bilen birinden bu konuyla ilgili bilgi alması gerektiğini düşünüyorum. Nihayetinde önümüzdeki hafta bu atamayla alakalı sürecin netleşeceğini de Sayın Bakan söyledi. Sayı konusunda dedi aslında biz maliyeyle uzlaştık dedi. Ama bununla alakalı da yani hem sayı konusunda hem de mülakat konusunda da son sözü Sayın Cumhurbaşkanımızın söyleyeceğini biliyoruz. Bu yüzden pazar günü yapılacak olan etkinlik, ulus etkinliği çok kıymetlidir. Türkiye'de 24 saat içerisinde birçok şey değişebilmektedir. Bu yüzden pazar günkü etkinliğe bir sürü arkadaşımız, birçok öğretmen arkadaşımız katılsınlar. Ses gür bir şekilde orada çıksın. Bunu nihayetinde Sayın Cumhurbaşkanımız duyacaktır diye düşünüyoruz. Ve inşallah mülakatların olmadığı yüksek bir atamanın yapılacağını da bekliyoruz, umut ediyoruz. Burada özellikle dünkü canlı yayındaki hem moderatörün hem Sayın Bakan'ın söylediklerinin doğru olmadığıyla alakalı, yani bunların altının boş olduğuyla alakalı bunları da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.